Merhaba ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Geçen hafta bilgi kavramını ve epistemolojiyi ele aldık. Bugün ise felsefenin bir diğer temel sorusu olan gerçeklik kavramını inceleyeceğiz. Gerçeklik nedir? Bu sorunun yanıtı felsefi düşüncenin merkezinde yer alır ve tarihin başlangıcından bu yana tartışılmaktadır. Bu videoda gerçeklik kavramını farklı felsefi perspektiflerden inceleyecek, Platon'dan modern döneme kadar uzanan bir yolculuk yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Gerçeklik kavramının tanımı. Gerçeklik, var olan her şeyin toplamı olarak tanımlanabilir. Ancak bu tanım bile felsefi tartışmalara açıktır. Gerçeklik nedir ve ne değildir soruları metafiziğin temel meseleleri arasında yer alır. Felsefi olarak gerçeklik iki ana şekilde ele alınır. Maddi gerçeklik ve zihinsel veya soyut gerçeklik. Maddi gerçeklik, fiziksel dünyada var olan, duyularımızla algılayabildiğimiz şeyleri içerir. Zihinsel veya soyut gerçeklik ise düşünceler, kavramlar ve idealler gibi maddi olmayan varlıkları kapsar. Bu ayrım felsefenin en eski tartışmalarından biridir ve Platon'un idealer dünyasıyla başlar. Platon gerçekliğin iki ayrı dünyadan oluştuğunu savunur: duyusal dünya ve idealer dünyası. Duyusal dünya sürekli değişen, geçici ve kusurlu bir dünyadır. Bu dünya sadece görünenlerin dünyasıdır ve gerçek anlamda var olan değildir. Platon'a göre asıl gerçeklik idealer dünyasındadır. Bu dünya mükemmel, değişmez ve evrensel idealer veya formlardan oluşur. Platon'un ünlü mağara alegorisi, gerçeklik kavramını anlamak için önemli bir metafordur. Mağara alegorisinde insanlar bir mağarada zincirlenmiş ve yalnızca duvarda yansımaları görebilen mahkumlardır. Bu yansımalar duyusal dünyanın sembolleridir. Ancak mağaradan çıkan ve idealer dünyasını gören kişi asıl gerçekliği keşfeder. Bu alegori, Platon'un gerçeklik ve bilgi anlayışını özetler. Gerçeklik kavramı, felsefi düşüncede iki ana akım tarafından ele alınır: Gerçekçilik ve idealizm. Gerçekçilik, maddi dünyanın bağımsız bir şekilde var olduğunu savunur. Bu görüşe göre nesneler bizim onları algılamamızdan bağımsız olarak vardır. Örneğin bir ağaç, onu görmesek de vardır. Öte yandan idealizm, gerçekliğin zihinsel veya ruhsal olduğunu savunur. İdealizmin en önemli temsilcilerinden biri olan George Berkeley, var olmak algılanmaktır. Esse est percipi demiştir. Berkeley'e göre maddi dünya aslında zihinsel bir inşadır. Var olan her şey algılayan zihinlere bağlıdır. Bu iki yaklaşım arasındaki tartışma, felsefenin en temel ve en uzun soluklu tartışmalarından biridir. Modern felsefede gerçeklik. Modern dönemde gerçeklik kavramı birçok farklı açıdan ele alınmıştır. İdealizm ve gerçekçilik arasındaki tartışmalar devam etse de, 20. yüzyılda Martin Heidegger ve Jean-Paul Sartre gibi düşünürler, varoluşçu perspektiften gerçekliği ele almışlardır.
Heidegger, Dasein kavramı ile insanın varoluşunu ve bu varoluşun dünyadaki yerini tanımlamaya çalışır. Sartre ise gerçekliğin insanın özgürlüğü ve varoluşuyla nasıl ilişkili olduğunu inceler. Postmodern dönemde ise gerçeklik kavramı mutlak değil, göreceli bir şey olarak ele alınmıştır. Jean Baudrillard, simülasyon kavramı ile modern toplumda gerçekliğin yerini simülasyonların aldığını savunur. Baudrillard'a göre gerçekliğin yerini kopyalar, imgeler ve semboller almıştır. Bu durum hipergerçeklik olarak adlandırılır. Gerçeklik kavramı sadece felsefi değil, aynı zamanda bilimsel bir sorudur. Bilimsel gerçeklik, gözlemler ve deneylerle doğrulanabilen bir gerçekliktir. Ancak bilim de zaman zaman gerçekliği sorgular. Kuantum mekaniği gibi alanlar, gerçekliğin doğasına dair temel sorular sorar. Kuantum dünyasında bir parçacığın aynı anda birden fazla yerde bulunabilmesi gibi olgular, klasik fiziksel gerçeklik anlayışını zorlar. Gerçeklik nedir sorusu, felsefenin en temel ve en karmaşık sorularından biridir. Platon'un idealar dünyasından modern postmodernizme kadar birçok farklı perspektiften ele alınmıştır. Bu videoda gerçeklik kavramını farklı felsefi akımlar ve düşünürler ışığında inceledik. Gerçeklik sadece felsefi bir sorun değil, aynı zamanda varoluşsal bir sorgulama alanıdır. Eğer bu tür derinlemesine felsefi tartışmaları ilginç buluyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca gerçeklik üzerine düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.